Zamanın ruhu. Filiz sabah alelacele uyandı. Her sabah çalan alarmı o sabah çalmamıştı. Telefonuna tekrar tekrar baktı ama alarmın kurulu bile olmadığını gördü. Çocuğuna kahvaltı bile yaptıramadan okula yollamak zorunda kaldı. Çünkü her sabah aynı saatte gelen servisi çoktan gelmiş, okula geç kalmamak için kornaya basıyordu. Aceleyle çantasını sırtına geçirdi. Az önce hazırladığı sandviçi eline tutuşturarak servise yolladı. Çocuk servise binmeden annesine el salladı. Filiz de karşılık verdi. Servis hareket etti. Bir anda telefonun alarmı çalmaya başladı. Bu sabah ya ben tersimden kalktım ya da bugün bir tuhaflık var. Hayırdır inşallah dedi. Alarmı hafta içi her gün 6.30'a kurardı. Ama şimdi 8'de çalıyordu. Çocuğunun değiştirmiş olabileceğini düşündü. Kendisi de işe geç kaldığından sadece bir kahve yaptı. Yolda poğaça türü bir şey alıp işe gitmeyi planlıyordu. İş yerinde saatlere çok takılan yoktu. Genelde ona doğru masanın başında olurdu. Çalıştığı reklam ajansında da zaten o saatte ne müşteri olurdu ne de eski işlerle ilgili dönüş yapan biri. Filiz'in sektörü için bu saatler çok erken sayılırdı. Poğaça almak için bakındı etrafını ama hep alışveriş yaptığı fırını açık göremedi. Allah Allah dedi yine kendi kendine. Telefonun saatine tekrar baktı. 9'u geçiyordu. Bu saate kadar fırının çoktan açık olması lazımdı. Yıllardır sabahın erken saatlerinde poğaça açma alırdı aynı yerden. Önemli bir işleri var galiba dedi. İş yerinde mutlaka biri fazladan poğaça alırdı. Bu sabah da kaderde poğaça otlanmak varmış dedi. Doğru ajansın yolunu tuttu. Evle ajansın arası takribi 15 dakikaydı. Çalıştığı ajans bir ilkokulla bir kreşin arasında küçük bahçesi olan bir yerdi. Bahçe kapısından içeri adımını attı ama normalde bahçede en az iki kişi olurdu sohbet eden. Bugünse kimse yoktu. Birden bahçedeki sadık dostları Bobby birden Filiz'in üzerine doğru koşarak havlamaya başladı. Ajansın bahçesindeki köpek çalışanların hepsini ayrı ayrı tanırdı. Hatta yabancılar dışında çalışanların giriş çıkışlarına kayıtsız bir tavırla bakardı. Köpek sanki Filiz'i tanımıyormuş gibi ısrarla havlamaya devam etti. Neden sonra sakinleşti, kulübesine döndü. Filiz ajansa sağ salim girebilse bugünkü tuhaflıkları herkese anlatacaktı ama o da ne? Ajans kapı duvar. Bildiğiniz açan olmamış. Tek Allah'ın kulu da girmemiş. Bugün üçüncü kez telefonuyla kol saatini teyit etti. Aynıydı. Her gün 8'de açılan ajansa ne olmuştu da onda hala kapalıydı. Hemen ajanstan Gülay'ı aradı. Ama heyhat Gülay uyuyakalmıştı galiba. Açmadı. Sinem'i aradı. O da sanki 40 yıllık uykusundan uyanmış gibi söylediği bile zor anlaşılıyordu.
Filiz bu sabahki gariplikler silsilesini çözecek tek kişi olarak Sinem'e umut bağlamıştı. Sinem ne oluyor, kimse yok ajansta, resmi tatil falan da benim mi haberim yok dedi. Sinem yok tatil falan değil de daha kargalar kahvaltısını yapmamış olabilir mi dedi. Nasıl yani dedi Filiz. Daha sabahın 6'sı dedi Sinem. Senin saatin çok mu ileri gitmiş? Sinem ne ileri gitmesi, çocuğu okula yolladım. Servise bindi saat 8'de. Sinem konuştukça uykusu açılmıştı. Filiz iyi misin? Şu an saatime bakıyorum 6'yı 5 geçiyor dedi. Filiz o zaman servis benim çocuğu 5'te mi aldı? Tövbe yarabbim dedi, kapattı telefonu. İlk iş servis şoförünü aramak oldu. O da Filiz gibi uykulu bir sesle açtı telefonu. Alo Tarık Bey, siz benim çocuğu sabah almadınız mı okula götürmek için? Aldım abla yanıtını aldı. Sonunda birisi mantıklı şeyler söylemeye başlamıştı. Aldım hatta bıraktım bile abla, evde olması lazım. Filiz bir şok daha yaşadı. Nasıl bıraktın? Nereye bıraktın? Ne zaman bıraktın? Daha fazla soru aklına gelmedi. Abla her zamanki saatinde bıraktım işte. Okul çıkış saati işte biliyorsun ya. Tamam kapat. Bu sabah herkes bir tuhaf dedi. Bu cevabın ardından Tarık sabah derken abla akşam yemeğini yedik biz az önce ne sabahı deyince Filiz hiçbir şey söylemeden doğru arabaya koştu, evin yolunu tuttu. Şu an tek düşündüğü zamanın ya da kendinin bu tuhaflığı değil, çocuğunun evde ve iyi olup olmadığıydı. Arabaya biner binmez evi aradı. Ama ev telefonunu da açan olmadı. Arabada giderken havaya baktı. Basbayağı sabahtı ama niye herkes tuhaf tuhaf konuşuyordu bir türlü anlayamadı. Radyoyu açtı, belki bu durumu yaşayan birçok kişi vardır da haber filan olmuştur diye. Radyoyu açtığında sabah gazetelerini yorumlayan programcı anonsunda "Günaydın sevgili dinleyenler, saatlerimiz 06.30, şimdi günün önemli manşetlerini aktaracağım" deyince içi birden ürperdi. Saat 06.30 mu? Sinem'in dediğine daha yakındı bu saat. Tarık akşam oldu diyordu. Radyo sabah diyordu. Kim yanılıyordu hala çözemedi. Eve yaklaştığında iş yerinden Gülay'ın mesajını gördü. Kızım öğlen oldu neredesin yazıyordu. Filiz aklını korumaya çalışarak sadece Gülay'a saat kaç diyebildi. Gülay da cevap olarak iyi misin ne demek saat kaç? Filiz iyiyim iyiyim merak etme sadece saati söyle yazdı. Gülay öğlen 12'ye geliyor yazdı. Ayrıca bizim kampanyanın sunumu vardı, senin projeyi dinlemek için geldiler. İkinci kahvelerini içtiler. Bir an önce gelsen de sunumunu yapsan. Vallahi kalkıp gidecekler birazdan. Bu işi kaçırırsan yeni yılda başka ajans aramak zorunda kalırız. Yetişebilecek misin dedi. Filiz'in şu anda ne reklam kampanyası ne de işten kovulmak umurundaydı. Sadece şu zamansal sorunu anlamaya çalışıyordu ama içinden çıkamıyordu. Gülay'a eve dönüyorum sabah geldim kimse yoktu ajansta yazdı. Gülay şaşırma emojisiyle eve dönüyorum ne demek? Bugün hiç gelmedin ki sen cidden iyi değilsin yazdı. Filiz baktı ki durum iyice karışacak, Gülay'a cevap yazmayı bıraktı, telefonu sessize aldı. Tek düşüncesi bu karmaşada eve ulaşabilmek ve çocuğunun evde olup olmadığını öğrenmekti.
Eve yakın yerde park edecek yer bulamadı. Yaklaşık 10 dakika park yeri aradı. Sonunda bir yer buldu ve park etti. İndiği sırada çocuğunun okuldan arkadaşının annesiyle karşılaştı. "İyi geceler Filiz Hanım" diye selamladı. Filiz öylece baka kaldı. İyi geceler de ne demekti? Şaka yapıyor galiba dedi. Koşturarak eve girdi. Merdivenleri nasıl çıktığını kendi bile bilemedi. Anahtarları neredeyse 5 dakika aradı. Aksi gibi çantasının en dibinde kaybolmuşlardı sanki. Nihayet eve girdi. Tolga diye seslendi. Evin her odasını dolaştı. En son aklına çocuğunun kendi odasına bakmak geldi. Odaya girdiğinde çocuğu uyuyordu. Mutfağa girdiğinde az önce içtiği kahvenin bardağı hala sıcaktı. Camdan dışarıya baktı. Gün sanki yeni söküyor gibiydi. Gülay'a mesaj attı. Gülay, tekrar saati söyler misin rica etsem? Gülay da gece 11 hayırdır ne oldu dedi. Nasıl ya? Ben bugün işe geldim mi gelmedim mi diye kendinin bile hayatta inanamayacağı bir soru sordu. Gülay, ne demek geldim mi? Bugün geldin, çalıştık ve vedalaştık. Yarın yine geleceksin dedi. Filiz'in başı dönüyordu. Kime inanacağını şaşırmıştı. Yarım saat önce radyoda sabah programını dinliyordu. Arkadaşı Gülay da gece 11 olduğunu söylüyordu. Televizyonu açtı, öğleden sonra programları vardı ekranda. Oda kapkaranlıktı ve televizyonda kadın kuşağı programları, üstelik canlı yazısı da ekranın sağ üst köşesinde Filiz'e nazire yaparcasına en parlak haliyle orada duruyordu. Mutfaktaki telefonun çaldığını duydu. Koşa koşa mutfağa gitti ama telefonu bir türlü bulamıyordu. Dolaplara baktı, çekmecelere baktı, hatta mikrodalgaya bile baktı ama yoktu. Mutfakta çaldığı kesindi ama yok. Son umut buzdolabını açtı. Dolabı açmasıyla hayatında hissetmediği bir soğuk yüzüne çarptı. Orada buz tutacak sandı. Uyandığında çalanın kendi telefonu olduğunu gördü. Beklediği alarm yeni çalıyordu ve hala rüya ile gerçeği birbirinden ayıramıyordu. Evde saati olan her şeyi kontrol etti. Çocuğu odasındaydı, saat 06.30'du ve dışarıya baktığında gerçekten de sabah güneşini gördü. İçinden telefon rehberindeki herkese günaydın mesajı atmak geldi ama yapmadı bunu. Televizyona koştu. Hala emin olamıyordu. Orada da sabah programlarını görünce gördüğü rüyanın bittiğine kani oldu ve hayatının en güzel kahvaltısını hazırlamak için mutfağın yolunu tuttu.